Arkadaşlar e, bazı ürünlere göz atacağım. Bağus'tayım. Bayrampaşa. Umarım istediğiniz parçaların fiyatlarına buradan bakabilirsiniz. Takipte kalmayı unutmayın. Çizik giderici var. Brilliant Care'in otuz lira. Hızlı cilası kırk beş lira olmuş. Burada mesela ne var? Koltuk döşeme temizleyicim var. Brilliant'ın kırk beş lira. Yine torpido temizleyici kırk beş lira, bak yani cam temizleyici için de kırk beş. Lastik parlatıcı da kırk beş. Yani ben bunları alıyorum. Çünkü gerçekten motor, motor temizleyici de kırk beş lira yani. Ürünlerin hepsi kırk beş lira. Ben bunların hepsini kullanıyorum. Gerçekten çok iyiler. Mesela ne var? Gojo var. Ben Gojo'yu beğenmedim. Köpüğü var. yirmi beş lira vereceğinize bir yirmi daha verin. Daha kaliteli ürün alın. Sprey cila var. Çok güzel. Fiyatı biraz pahalı ama kalite var. İki haftada bir kere uygulayın. Zaten bu size beş altı ay gider. Ondan sonra bakın hibrit var. Seramik sprey. Bunun fiyatı yüz yetmiş lira ama internette yapanlar var. Gerçekten çok iyi. Ama fiyat tabi size pahalı gelebilir ama yani bunu alın. Hani şundan yani daha üst bir kalite alırsınız. Yine Gojo'nun lastik parlatıcısı var. yirmi yedi lira. Astonish diye marka var. Bunu hiç duymadım. Yorumlara yazarsanız sevinirim. otuz yedi buçuk lira fiyatı var. Şimdi Sonax'a baktığımızda Sonax'ın waxları doksan lira. Almanca yazıyor. Almanca bilmiyorum. Deri bakım kremleri var altmış beş lira arkadaşlar. Losyonlu sıvı bir şey. Herhalde kirleri yok ediyor. İç temizlik. Bu herhalde bir tık üstü altmış beş lira. Bir de bunun bir düşüğü var otuz sekiz lira şu. Ağzına araba Sonax'a katıyorum, gerçekten güzel. Şu lastiklere bunu sürüyorlar ciğer. Ama yüz yirmi beş lira olmuş. Gerçekten her şey çok pahalanmış arkadaşlar. Burada da bakın farlar için. Hepsi altmış lira. Bunların. Bakın şuraya kadar altmış lira. Şu ürünlerin hepsi altmış lira. Sigara kokusu var altmış yedi buçuk lira. Bu da iyi. Bir de cilalı şampuan var. Ben bunu kullanıyorum. Bir kere kullandım. Birisi vermişti. Hakikaten güzel. Hakkını veriyor. Şimdi burada benim kullandığım bez yok. Benim kullandığım bez, e, Brilliant Care'in özel yapmış olduğu bir bez. Onu hatta ürünlerim videom var. Onu şimdi koyacağım, izlersiniz. Bir de bunu kullanıyorum. Bu da otuz lira olmuş. Yani aslında şu bezin, pamuklu bezin bende bir tık bir değişik rengi var. Gerçekten kaliteli. O, o da.
Bir diğer markanın var. Bir de Sonax'ın var. Extreme oto koruma. Bu da arabaya hızlı bir cila oluyor. Spreyli. Neymiş? Evet evet. yüz altmış lira. Yani bence pahalı. Protos diye bir cilalı şampuan var. otuz beş lira. Yani ben bilmediğim marka almam. Ben giderim Sonax'ın otuz yedi buçuk liraya. Fiyat performans abi alırım bunu. Hatta eğer müsaitseniz paranız seksen liraya cilalı şampuanını alırım. Olayı bitiririm. En önermediğim marka Carpex. Hatta bunu aldım. İncelemesi var. Ben de yaptım. Şimdi videonun üstüne koyarım. Çok kötü. Sakın almayın. Yani ben Carpex marka bir şey kullanmam bir daha. O benim için ilk ve sondu. İşte burada çizik giderici pastalarımız var. Bu elli lira. Büyük versiyonu. Bu da otuz üç lira küçük. Bu yoğun çizik. Bu da süngerli pastacı. Yani bu yoğun daha kaliteli ama iki yüz gram. Arkadaşlar. Burada kerem. Yani bunlar her, herhalde hani alıp da kendiniz pastacılığa yaparsınız veya pastacılığa malzemeleri. Pek de çok bilgim yok. Ben mesela şunları çok al-, aldım. Şu lastik temizleyici jant kırk, kırk beş lira olması lazım. Evet, bende bu var. Çok iyi. Yani Michelin'in ürünleri çok iyi arkadaşlar. Ben de aslında ona bakmak için gelmiştim. Ee, bir onun fiyat performansı var. Hatta ben bunu bir gün deneyeceğim sizlere. O gün deneyeceğim. Ondan sonra onu da atacağım sizlere. Ben bugün bunu alacağım. Aslında bunu almaya geldim. kırk beş liraya. Bu güzel bir şey. Wet wax. Ee, ıslak wax aslında. Yani bunu ıslaktan kullanıyorsunuz arabanıza. Bir pastacılığa atmış gibi yapıyor. Bu da sizlere güzel bir görünüm. Arabanıza bir canlılık, su tutmamazlık yapıyor. Arkadaşlar bu kadar aslında. Yani her şeyin fiyatı artmış. Şöyle göstereyim sizlere. Her şeyin fiyatı artmış. Yani artık pek de bir şey. Koku giderici var. Bunu da kullandım. Diğer araçta A üçte. Yani zaten Brilliant Care'in tüm ürünleri iyi. Michelin'in jant temizleyicisi çok iyi. Onu burada göremedim, bitirmişler ama alın yani arkadaşlar. Güzel.
Ee, arkadaşlar bu kadardı video. Hani eğer beğendiyseniz takipte kalmayı unutmayın. Burada ne varmış? V D kırk fiyatları kırk lira. on dokuz lira bir küçüğünü. Böyle arkadaşlar. Burada ne var? Würth'ün şanzıman yağı performans iyileştiricisi, motor yağı performans, motor yağı sızıntı önleyici vesaire. Silikon spreyleri, motor temizleyici spreyleri var. Umarım faydam oldu. İstediğiniz bir video varsa benden istemeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Arkadaşlar bu kadardı video. Hani eğer beğendiyseniz takipte kalmayı unutmayın. Burada ne varmış? V D kırk fiyatları kırk lira. on dokuz lira bir küçüğünü. Böyle arkadaşlar. Burada ne var? Würth'ün şanzıman yağı performans iyileştiricisi, motor yağı performans, motor yağı sızıntı önleyici vesaire. Silikon spreyleri, motor temizleyici spreyleri var. Umarım faydam oldu. İstediğiniz bir video varsa benden istemeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.